Merhaba, ben Ahmet Dönmez. Yeni bir yazı dizisiyle karşınızdayım. Hulusi Akar'ın Yazılmamış Portresi başlığını taşıyor bu yazı dizisi. İlk olarak on altı Temmuz iki bin yirmi tarihli ilk bölümü, e, sizlerle paylaşıyorum. Bu bölüm Rusya'ya açılan kapı, Cavit Çağlar ve Zekeriya Öztürk'le gizli buluşmalar başlığını taşıyor. Hemen baştan hatırlatayım yine. E, bu yazının orijinal versiyonunu, yani yazılı versiyonunu ahmet dönmez nokta net'te ve, e, patreon nokta com'daki Ahmet Dönmez sayfasında bulabilirsiniz. Ayrıca bu videonun altındaki açıklama bölümüne de yazının linkini ekleyeceğim. Dileyen o linkten de yazıya ulaşabilir. on altı Temmuz iki bin yirmi tarihli yazı dizisinin ilk bölümüne başlarken önce takdim yazısını paylaşmak istiyorum sizinle, giriş yazısını. Şöyle, on altı Temmuz iki bin on altı sabah saatlerinde saçını düzelterek Çankaya Köşkü Başbakanlık binasına girerken izlediğimiz Hulusi Akar görüntüsü sadece bir sonuçtu. Genelkurmay Başkanı olarak yola devam ediyordu. Ama önü daha da açılacaktı. O gün daha sabah Akıncı'dan ayrılmadan önce Akın Öztürk'ü sırtından vurmuştu. Çankaya'da da en yakın çalışma arkadaşlarından biri olan ve kendisini aileden biri gibi gören Tümgeneral Mehmet Dişli'yi tutuklatacaktı. Sonra da birçok silah arkadaşını ve askerlerini bir bir satacaktı, sattı. Bundan sonrasını hepimiz biliyoruz. Peki ya öncesi? Hani diyorum ya, o sahne bir sonuçtu. Artık perde kapanıyordu. Operasyon başarıyla tamamlanmıştı. Sabah Çankaya Köşkü'ne iniş yapan Hulusi Akar, vazifesini layıkıyla tamamlamış bir yorgun savaşçıydı. Ama o noktaya nasıl gelindi? Öncesinde neler yaşandı? Hulusi Akar yıllar boyunca kendini ve imajını nasıl inşa etti? Hangi sahalarda top oynadı? Nerelerde at sürdü ve nasıl ilişkiler oluşturdu? Kendine nasıl inandırdı? Nasıl bağladı ve nasıl oynadı? Adım adım on beş Temmuz'u nasıl kurguladı? Bu öyle bir inşa ki on beş Temmuz'un olmazsa olmaz tek kilit taşı oydu. O olmasa on beş Temmuz olmazdı. Onu çekseniz bütün on beş Temmuz duvarı yıkılır, tesbihin bütün taneleri darmadağın olur. Peki bunu nasıl sağladı? İşte bu yazı dizisinde bu sorulara cevap bulacağınız bir Hulusi Akar kişisi bulacaksınız. Karakter özellikleriyle, siyaset taktikleriyle, stratejileriyle bir üniformalı politikacının portresini takdim ediyorum.
Giriş yazısı böyle. Şimdi birinci bölüm, Rusya'ya açılan kapı, Cavit Çağlar ve Zekeriya Öztürk'le gizli buluşmalar. İlk kez bir Türk Rusya devlet nişanı alıyordu. Tarihlerden dört Kasım iki bin on yedi. Aynı zamanda Rusya Ulusal Birlik Günü. Kremlin Sarayı'nda düzenlenen törende Putin'in masasında oturan o Türk'ün adı Cavit Çağlar'dı. İş adamı, batık bankacı, eski siyasetçi, eski devlet bakanı Cavit Çağlar. Kendi ifadesine göre bin dokuz yüz doksan ikiden beri Putin'le iyi dost. Benim için dünyada şu anda iki güçlü lider var. Biri Erdoğan, diğeri de Putin diyor. İşte o Putin tarafından kendisine nişanın verilme nedeni ise uçak krizinin çözülmesinde gösterdiği üstün çabaydı. Putin kendisine devlet nişanını taktığında bir teşekkür konuşması yapacak ve şu isimlere şükranlarını bildirecekti. Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı Orgeneral Sayın Hulusi Akar'a, Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Yardımcısı Sayın Yuri Uşakov'a, Rusya Federasyonu Dağıstan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ramazan Abdulatipov'a, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sözcüsü Sayın Dimitri Peskov'a, Azerbaycan Cumhuriyeti Eski Başbakan Birinci Yardımcısı Sayın Abbas Abbasov'a, Emekli Tümgeneral Sayın Zekeriya Öztürk'e, Profesör Doktor Sayın Nayda Cuma Jamukova'ya ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sözcüsü Sayın İbrahim Kalın'a teşekkürlerimi sevgi ve saygılarımla sunuyorum. Burada bir isim hemen dikkatinizi çekecektir. Emekli Tümgeneral Zekeriya Öztürk. Kimdir Zekeriya Öztürk? iki bin sekiz yılında Tuzla Piyade Okul Komutanı iken emekli edildi. Çünkü bir yıl önce Ergenekon davası sanıklarından emekli yüzbaşı merhum Muzaffer Tekin'e Üstün Hizmet Madalyası ödülü verdiği ortaya çıkmıştı. Görüntüleri rahmetli Mehmet Ali Birand'ın başında olduğu Kanal D Haber yayınlamıştı. Zekeriya Öztürk, Ergenekon sanıklarından emekli astsubay Mahmut Öztürk'ün de ağabeyi. Mahmut Öztürk, Muzaffer Tekin'in Danıştay cinayeti sonrası arandığı dönemde intihar girişiminde bulunduğu villanın sahibiydi. Zekeriya Öztürk'ün kendisi de iki bin on yılında bir balyoz operasyonunda gözaltına alınıp serbest bırakılmıştı. Sonrasına dair hiçbir haber yok. Rusya ile nasıl bir ilişkisi olduğu veya uçak krizinin çözümüne nasıl bir katkısı olduğu belli değil. Cavit Çağlar böyle bir törende sıraladığı bu kadar önemli devlet ve hükümet görevlilerinin arasına neden bu ismi de sıkıştırmıştı? Hiçbir bilgi yok. Ama emekli olduktan sonra sadece yemek gurmesi olarak hayatına devam etmediği kesin. Lüks bir yaşantısı var. Milyon dolarlık bir evde yaşıyor. Benim yaptığım araştırmalarda adı nedense hep Rusya ile silah ticaretinde geçiyor. Tıpkı Cavit Çağlar gibi.
Şimdi tutuklu olan gazeteci Murat Ağırel, Putin'in beş altı Ocak iki bin yirmi tarihlerinde gizlice İstanbul'a geldiğini ve İstinye'de Cavit Çağlar'la görüştüğünü yazdı. Çağlar da bunu inkar edemedi. Fakat o görüşmede haberde adı geçmeyen biri daha vardı. Emekli Tümgeneral Zekeriya Öztürk. Peki Hulusi Akar'la bu iki ismin ne ilgisi var? Bu yazı dizisine neden onlarla giriş yaptım? Çünkü bu ilişki Hulusi Akar'ın hem kişiliği hem de siyasi yönelimi hakkında önemli bir gösterge de o yüzden. Hulusi Akar, Cavit Çağlar'la bin dokuz yüz doksan üçten beri tanışıyor. Zekeriya Öztürk'ün ise iki devre üstü. Akar, Kara Harp Okulu yetmiş iki mezunu. Öztürk ise yetmiş dörtlü. Yaşar Güler ve Salih Zeki Çolak'ın devresi. Ancak bu ikisiyle değil, Akar'la yakın arkadaş. Bu eski tanışıklığa rağmen Akar'ın bu iki isimle hep gizli görüşmeler yapması dikkat çekici. Edindiğim bilgilere göre ayda bir veya iki ayda bir gibi belli periyotlarla İstanbul'a gidip onlarla buluşuyordu. Kuşku uyandıran tarafı ise komutanlığı döneminde hep Kuleli'yi denetleme, birinci Ordu'yu denetleme gibi çeşitli mesleki mazeretler üretip İstanbul'a gitmesi. Şimdilerde daha başka gerekçeler üreterek buluşma ortamı hazırladığı belirtiliyor. İstanbul'a gittiğinde Kalender Ordu evinde kalıyor, Cavit Çağlar ve Zekeriya Öztürk'ü de buraya çağırıyordu. Burada onlarla baş başa görüşmeler yapıyordu. Bazen de dışarıda bilinmeyen bir yerde buluşuyorlardı. Nedendir bilinmez, Zekeriya Öztürk'ün Ankara'ya gelip kendisiyle görüşmesinden de hep rahatsız oluyor. Çok göz önünde olmak istemiyor. Yani normal bir arkadaş ilişkileri yok. Bu üçlü arasında sıra dışı bir ilişki var. Herhangi bir arkadaş buluşması değil. Bu üçlüye bir de Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ı eklemek gerekebilir. Çünkü iddialar Hulusi Akar'ın bu çembere İbrahim Kalın'ı da eklediği ve bu dört ismi ortak bir noktada buluşturan bir nedenin olduğu yönünde. O neden ise Rusya bağlantısı. Bu noktada çeşitli iddialar var ancak bunlar teyide muhtaç. Bir takım ticari bağlardan söz ediliyor. Cavit Çağlar'ın Rusya devlet nişanı alırken yaptığı konuşmaya Zekeriya Öztürk'ü eklemiş olmasının bir arka planı var yani. Aynı konuşmada doğal olarak Hulusi Akar'ın da adı geçiyordu. Gazeteci Nagihan Alçı, ödül töreninden dört gün sonra Habertürk'te yazdığı yazıda Çağlar ile Akar'ın dostluğunun nasıl başladığını şöyle anlatacaktı.
Çağlar'ın Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ile bin dokuz yüz doksan üçe uzanan bir dostluğu var. O dönem Akar, dönemin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın özel kalemi, Çağlar ise Çiller'in Başbakanlığına kadar hazineden sorumlu devlet bakanıydı. Ben bu dostluğu çok ilginç bir şekilde öğrendim. yirmi yedi Mart iki bin on altıda Rasim, yani eşi Rasim Ozan Kütahyalı'yı kastediyor, Sabahta Rus uçağını Fethullahçı bir F on altı pilotu düşürdü. F on altı pilotlarının çoğu Fethullahçı ve önümüzdeki yaş bunlar atılmak zorunda. Hulusi Akar buna direnirse istifa eder diye yazınca sabahın erken bir saatinde Cavit Çağlar aramış ve Rasim'e aman Hulusi Paşa'ya vurma, Rusya ile barışmamız için çok önemli bir süreç yürüyor ve Hulusi Paşa'nın bu konuda olağanüstü gayretleri var demişti. Bu paragrafın satır aralarından on beş Temmuz'a çıkan bir yol var. Sanırım dikkatli gözlerden kaçmayacaktır. Gerek Akar'ın cemaatçi olarak anılan subaylarla ilişkisi bakımından, gerekse de Rusya ile yürütülen süreç bakımından. Gazeteci Murat Yetkin harika bir araştırma ile bu krizin nasıl çözüldüğünün perde arkasını yazmıştı. Hem de on beş Temmuz'dan üç hafta sonra. Erdoğan'ın Rusya'ya teşekkür seyahati başlarken. sekiz Ağustos iki bin on altı tarihinde Hürriyet'te yayımlanan Türk-Rus krizini bitiren gizli diplomasinin öyküsü başlıklı yazıdan bazı pasajları aktaracağım. Türk-Rus ilişkileri bir Rus Su yirmi dört uçağının Türk F on altıları tarafından yirmi dört Kasım iki bin on beşte Suriye sınırını ihlal etmesinin ardından düşürülmesiyle dibe vurmuştu. Yıllardır Rusya ile iş yapan kıdemli iş adamlarının tamamı devredeydi. Aralarında Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ile görüşen de olmuştu ama sonuç alınamamıştı. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan nükleer güvenlik zirvesi için A B D'ye gittiği sırada otuz Mart'ta Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in devreye girmesi söz konusu olmuştu ama Putin Nuh diyor, peygamber demiyordu. İşte o günlerde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Cumhurbaşkanı'na Rusya ile buzları çözecek yeni bir imkandan bahsetti. İsminin açıklanmasını istemeyen üst düzey kaynaklardan edindiğimiz bilgilere göre Rusya ile ilişkilerin normalleşmesi sürecini başlatıp bugünkü ziyareti mümkün kılan perde arkası gelişmeler casus filmlerini aratmayacak bir heyecan düzeyinde şöyle gelişti. Orgeneral Akar, iş adamı Cavit Çağlar'ın Rusya'nın özerk Dağıstan Cumhuriyeti'nde yatırımları olduğundan söz etti. Akar, Erdoğan ve Cumhurbaşkanı'nın Dış ve Güvenlik İşleri Genel Sekreter Yardımcısı İbrahim Kalın'a, Çağlar'ın Abdülmuttalipov, dönemin Dağıstan Cumhurbaşkanı aracılığıyla Putin'e bir kanal açtığını, bu kanalın değerlendirilebileceğini anlattı.
Erdoğan, Akar'ın verdiği güvenceyle operasyona yeşil ışık yaktı. otuz Nisan'da İstanbul Tarabya'daki Huber Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde Erdoğan, Akar ve Çağlar'ın katılımıyla bir toplantı yapıldı. Putin, Erdoğan'dan sözlü değil yazılı bir beyan bekliyordu. Putin'in dış ve güvenlik konularındaki baş danışmanı ve özel temsilcisi Yuri Ushakov bu konuda yetkili irtibat kişisiydi. Erdoğan, Akar'ın da verdiği bilgilerle yeşil ışık yaktı, operasyon başladı. Türkiye adına yetkili irtibat görevlisi de Büyükelçi Kalın olacaktı. Bu gelişmeyle birlikte Kalın mektup taslağını kaleme almaya başladı. Bu aşamadan sonra temaslar Kalın, Çağlar, Abdulatipov ve Uşakov arasında yürütülecekti. Kremlin'le en üst düzeyde irtibat kurulmuştu. Çağlar'ın iş seyahatleri görüntüsüyle yürüttüğü mekik diplomasisi Mayıs'ın üçüncü haftasında hızlandı. Mektup Ankara ve Moskova arasında gidip geliyor, kelimelerin üzeri çizilip yerine yenileri yazılıyor, virgüllerin yeri değiştiriliyor, anlamlar değişiyordu. Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Canseyit Tüymebayev yirmi iki Haziran akşam saatlerinde acil koduyla iftara hazırlanan İbrahim Kalın'ı aradı. Nazarbayev, Sankt Petersburg'da Putin'le görüşmüştü. Mektup gelirse Putin el sıkışmaya hazırdı. Bir gün sonra yirmi üç Haziran'da Erdoğan tam Güneydoğu'dan gelen aşiret reislerine iftar vermek üzereyken Kazak Büyükelçi Tüymebayev yine acil koduyla aradı Kalın'ı. Nazarbayev, Şangay İşbirliği Örgütü toplantıları için Özbekistan'ın başkenti Taşkent'e gitmişti. Orada Putin'le konuşmuştu. Mektup biraz yumuşatılabilirdi. Ertesi sabah Putin'le yeniden görüşeceklerdi. Zirve o gün yirmi dört Haziran'da Taşkent saatiyle on üçte bitiyordu. Eğer mektup gelirse konu kapanacaktı. Kazakistan Büyükelçiliğine haber verildi ve Kalın devlete ait bir yolcu jetiyle yirmi dört Haziran Cuma günü sabaha karşı saat üçte mektubu Putin'e iletmek üzere Esenboğa'dan havalandı. Saat dörtte Çağlar ve ekibini almak üzere İstanbul Atatürk Havalimanı'na indi. Çağlar beraberinde Hulusi Akar'ın da tanıdığı emekli subay danışmanı ve kendi tercümanıyla uçağa bindi. Uçak pek az yakıtı kalmış halde yerel saatle on iki on beş civarında Taşkent'e indi. Kalın ve Çağlar hemen zirvenin yapıldığı kongre merkezine gittiler. Uşakov, yirmi yedi Haziran Pazartesi biz açıklayacağız dedi. Putin yirmi dokuz Haziran Çarşamba günü bakanlarını toplayıp kameralar önünde Türkiye ile normalleşmenin başladığını ilan etti. Kimse Türkiye'de on beş gün sonra kanlı bir darbe girişiminin olacağını tahmin edemiyordu. Darbe girişiminden hemen sonra Erdoğan'ı ilk arayanlardan birisi NATO üyesi bir müttefik devletin başkanı değil, Putin oldu. Ankara'ya ilk geçmiş olsun ziyaretinde bulunan ise Nazarbayev'di.
Elimdeki bilgileri sorup cevap aradığım konunun devlet adına aktörü olan Cumhurbaşkanı Sözcüsü Kalın, Cavit Bey'in çok önemli rolü var. Hulusi Paşa böyle bir görevi olmamasına karşın kahraman bir vatanseverlik gösterdi. Tabi Sayın Nazarbayev de dostluğunu gösterdi, müteşekkiriz dedi. Görüldüğü üzere bu trafikle on beş Temmuz arasında bir bağ var. Daha sonra Doğu Perinçek, Rus istihbaratının darbe ihbarını on beş Temmuz'dan önce Ankara'ya ulaştırdığını açıklayacaktı. Putin'in özel danışmanı olduğu belirtilen Alexander Dugin de on dört Temmuz'da Türkiye'yi uyardık diyecekti. Aynı Dugin, sekiz Kasım iki bin on altı tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi A K P grup toplantısına katılacak ve burada kahraman gibi karşılanacaktı. Nitekim Nagihan Alçı'ya konuşan Cavit Çağlar da Putin ve Sayın Cumhurbaşkanımız olmasaydı bu kriz aşılamazdı ve on beş Temmuz'un akıbeti çok farklı olabilirdi diyecekti. Bu parantez içerisinde İran istihbaratının rolüne de eklemek icap edebilir. Daha sonra gerek A K P kaynakları gerekse İran kaynakları İran istihbaratının da A K P'yi on beş Temmuz'dan önce darbe konusunda uyardığını duyuracaktı. Hatta o kadar ki Suriye'de bir karşı karşıya geliş sırasında İran tarafı Erdoğan unutmasın onu on beş Temmuz'dan biz kurtardık diye aba altından soba, sopa gösterecekti. Bu parantezi kapatıp tekrar kaldığımız yere dönelim. Rusya ile normalleşme sonrası Cavit Çağlar başka plaketler de aldı. Bu ülkeyle ticaret yapan tekstil ve hazır giyim sektörü temsilcileri kendisine plaket verdi. Bu törende konuşan Cavit Çağlar, çok yakın arkadaşı olan Hulusi Akar ile yaptığı görüşmenin ardından sürece dahil olduğunu ve hallederiz diyerek krizin çözümüne yardımcı olabileceğini ifade ettiğini aktardı. Çağlar hemen her fırsatta ben daima devletimin hizmetindeyim demeyi ihmal etmeyen bir iş adamı. Birçok kez devletinin hizmetine koştuğunun ve devleti ne zaman görev verirse yerine getirdiğinin altını çiziyor. Tabii bu hizmetlerin birer devlet sırrı olduğunu da özellikle vurguluyor. Bunlar arasında elbette ki en bilineni terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ı Kenya'dan alıp getiren özel uçağın ona ait olmasıydı. Evet, en bilineni buydu ama belki de en önemlisi on beş Temmuz'da gördüğü hizmetlerdi. Bu arada yukarıda Murat Yetkin'in yazısı içerisinde geçen emekli subay danışman detayını da atlamayalım. Yazıda Cavit Çağlar'ın İbrahim Kalın'la beraber Taşkent'te yapacağı özür ziyaretine bir de emekli subayın katıldığı yazılı.
Hulusi Akar'ın da tanıdığı notu düşülen bu subayın Cavit Çağlar'ın danışmanı olduğu ifade ediliyor. Yetkin bu ismi yazmamış ama benim edindiğim bilgiye göre bu kişi Çağlar'ın Kremlin'deki özel törende adını geçirdiği Zekeriya Öztürk'ten başkası değildi. Bu arada akıllara gelebilir, o yüzden hemen cevaplayayım. Hulusi Akar'ın Çağlar ve Öztürk'le yaptığı özel görüşmelerin nedeni Rusya uçak krizinin çözümü değil. Bundan çok önce başlayan ve sonrasında da devam eden bir ilişkiden söz ediyoruz. Bu trafik içerisinde elbette Rusya meselesinin görüşüldüğü periyot da olmuştur ama kastettiğim ilişki bunun çok üzerinde ve ötesinde. Peki bu nasıl bir ilişki? Onlarla arasında nasıl bir bağ var? İşte burada Hulusi Akar'ın kişilik profiline ve iş tutuş tarzına bir adım atacağız. Onu da bir sonraki bölüme bırakayım. Evet, on altı Temmuz iki bin yirmi tarihli Rusya'ya açılan kapı, Cavit Çağlar ve Zekeriya Öztürk'le gizli buluşmalar başlıklı yazı bu şekildeydi. Yazı dizisinin bundan sonraki bölümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.